Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün Bankosu kanalı olarak bugün sizler için pazar maçlarından seçtim. Bu maçların bilgilendirmesini sizlere yapacağım. Ön planda tuttuğum maçlar var arkadaşlar. Bunların da sırası gelince ön planda tutuyorum şeklinde bilgilendirmesini bu video içerisinde sizlerle paylaşacağım. İlk maçımız Eskişehir İstanbulspor maçı arkadaşlar. Bu maç ön planda tuttuğum maçlardan biri arkadaşlar. Bu maçta da maç sonucu üst olarak biteceğini tahmin ettiğim maç 1.35 oranımız var arkadaşlar. Maçı üst olarak değerlendirmenizi sizlere öneriyorum. Avusturya Ligi'nde arkadaşlar Wolfsberger, bu Avusturya Ligi de bu yıl fazla yıldızımız barışmadı. Fakat her nedense inatla mıdır yoksa gerçekten çalışmalarıma dayalı olarak mı vermek istiyorum. İçimden bu maçı banko olarak vermek geçiyor. Bu yüzden 1.45 orandan maç sonucu 1 oynamanızı tavsiye ediyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Wolfsberger maçı maç sonucu 1 arkadaşlar. Günün de bankosu. Tottenham maçını çok ön planda tutmuyorum. Ters takımlarla karşılaşınca fire verebiliyor. Tek bir puanla yetinebiliyor. Bu yüzden Avrupa'da da almış olduğu kötü sonuçların etkisinde psikolojik baskıyla maç sonucu en kötü ihtimalle 0 biter. Fakat maç sonucu 1 biteceğini geri planda tuttuğum maçlardan biri olduğunu belirtmek istiyorum. 1.35 oranda kuponla koymak isteyen arkadaşlarımız veya bu maçla alakalı yorumumuzu merak eden arkadaşlarımız varsa maç sonucu 1 olarak tutuyorum arkadaşlar. Fakat çok ön planda tuttuğum bir maç değil. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Hammarby maçına geçecek olursak arkadaşlar bu maçta gol barajının aşılacağını düşünüyorum. 2.5 gol üst 1.20 değer mi bilmiyorum. Fakat 1.62'den 3.5 gol üst oynayabilirsiniz. Ben sizlere 2.5 gol üst olarak oynamanızı öneriyorum arkadaşlar. Diğer bir maçımız Alkmaar Feyenoord maçı. Gollü geçeceğini düşündüğüm bir maç. Karşılıklı gol var ve üst seçeneğini seçmeniz gerektiğini düşündüğüm bir maç arkadaşlar. Ben sizlere maçın üst seçeneğini öneriyorum. Dileyen arkadaşlarımız hem karşılıklı gol var hem üst. İkisini bir arada da işaretleyebilirler arkadaşlar. Maçın taraf bahisi olarak da arkadaşlar Alkmaar'ın Feyenoord karşısında ağır bastığını düşünüyorum. Ben sizlere maçı üst olarak oynamanızı öneriyorum.
Trabzonspor Fenerbahçe maçında sadece yorum yapacağım arkadaşlar. Eksiklere baktım. Aralarındaki maçlara baktım. Fenerbahçe deplasmanda, Trabzonspor'da son dönemde çok iyi. Oranlar ilk açıldığında Fenerbahçe favori olarak gösterilen taraftı. Fakat şu an İbre Trabzonspor'a doğru yöneldi. Bence de doğru, mantıklı seçim bu şekildeydi arkadaşlar. Trabzonspor'un kendi sahasında Trabzonspor'umuzun bu akşam galip geleceğini düşünüyorum ve sizlere de 2.30 orandan maç sonucu 1 oynamanızı tavsiye ediyorum. Kupon olarak oynamanızı, bütün kuponlarda oynamanızı tavsiye ettiğim bir maç değil. Fakat zevkli güzel bir maç olacağını düşünüyorum ve ev sahibi Trabzonspor'un kazanan taraf olacağını düşündüğüm bir maç arkadaşlar. Chelsea Manchester United maçına baktığımızda alt taraftan gelen takımlar var. Bu yüzden Chelsea kendi evinde favori olarak gözüküyor. Bence de haklı bir favori. Çünkü bu tip maçlarda sürpriz yapabilecek bir takım ve kalitesi de ortada zaten. Chelsea Manchester United maçını maç sonucu 1 olarak tutuyorum arkadaşlar. Çok ön planda tutmadım. Sadece yorum katmak istediğim bir maç olduğundan maç listeme ekledim, sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Granada maçına geçecek olursak arkadaşlar, bu maçta maç sonucu 1 olarak sonuçlanacağını düşündüğüm bir maç. 1.90 oran güzel bir oran arkadaşlar. Ev sahibi Granada Elche karşısında İbre'yi göğüsler diyorum ve 3 puana yakın olan tarafı Granada olarak görüyorum. Maç sonucu 1.90 orandan güzel bir orandan sizlere oynamanızı öneriyorum. Roma Milan maçı derbiler haftası gibi oldu arkadaşlar. 2 orandan Roma ev sahibinin bu aralar fazla varlık gösteremeyen Milan karşısında galip geleceğini düşünüyorum. Roma güzel sağlam oturmuş bir takım. Milan'da bu aralar bir dağılma var arkadaşlar. Bu yüzden maç sonucu 1 olarak sonuçlanacağını düşündüğüm bir maç. 2 orandan oynamanızı öneriyorum. Bugünkü sizler için seçmiş olduğum maç listesindeki maçlarımız bu şekilde. Wolfsberger günün bankosu olarak maç sonucu 1 dedik arkadaşlar. Diğer maçlara da yorumlarımızı yaptık. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.